Herkese merhaba. Bugün edebiyat dünyasının devlerinden birini, Victor Hugo'yu konuşacağız. Ama onu sadece bir yazar olarak düşünmek büyük bir hata olur. Çünkü o aynı zamanda bir halkın vicdanı, bir milletin sesiydi. Gelin bu inanılmaz hayat hikayesine hep birlikte dalalım. Fikirleri hiçbir ordu durduramaz. Victor Hugo'nun bu sözü aslında onun bütün yaşam felsefesinin bir özeti gibi. Düşünsenize, sanatıyla, kalemiyle verdiği mücadelenin temelinde hep bu yatıyor. Fikirlerin ve sanatın her türlü baskı ve güce karşı durabilen o sarsılmaz kudreti. Peki Hugo'yu anlamaya nereden başlamalı? Tabii ki edebi kimliğinden. Onu o yapan sanatının köklerine inmemiz lazım, yani romantizm akımına. Çünkü Hugo, Fransa'da bu akımın, hani derler ya, tartışmasız en büyük ismiydi. Bakın, Victor Hugo'yu sadece bir romancı olarak etiketlemek, resmin tamamını görmemizi engeller. İşin aslı o çok daha fazlasıydı. Hem bir şairdi, hem bir düşünür, hem de ateşli bir politikacı. Ve hepsinden önemlisi halkının sesi, vicdanıydı. İşte bütün o dev eserleri de bu farklı şapkalarının kesiştiği yerde ortaya çıktı zaten. İyi de nedir bu romantizm? Hani Hugo'nun öncüsü olduğu akım diyoruz ya, aslında bu öyle sadece aşktan, duygusallıktan ibaret bir şey değil. Tam tersine bireyin kendi iç dünyasına, adalet arayışına ve toplumla olan bağına odaklanan devrimci bir hareketti. Hugo da bu akımın bayraktarı olarak kalemine aldı ve insanlığın en karanlık, en acımasız ama aynı zamanda en umut dolu yönlerini hiç çekinmeden yazdı.
Hugo'yu sanatından ayrı düşünemeyiz, doğru. Ama onu yaşadığı o inanılmaz çalkantılı dönemden de asla ayıramayız. Şimdi gelin onun karakterini ve sanatını şekillendiren o ateşli çağa, yani on dokuzuncu yüzyıl Fransa'sına gidelim.
Evet, buranın altını ne kadar çizsek az kalır. Bakın, Hugo'nun eserleri öyle sakin, sessiz bir odada, fil dişi bir kulede yazılmadı. Hayır, onun her bir satırı yaşadığı çağı kasıp kavuran devrimlerin, toplumsal isyanların ve o bitmek bilmeyen kavgaların tam ortasında, adeta ateşin içinde dövüldü. Kelimenin tam anlamıyla tarihin aktığı nehrin tam ortasındaydı.
Şu zaman çizelgesine bir baksanıza, inanılmaz bir paralellik var değil mi? bin sekiz yüz otuzda Temmuz devrimi oluyor, hemen ardından Hugo başyapıtı Notre Dame'ın Kamburu'nu yayımlıyor. Sonra bin sekiz yüz kırk sekiz devrimi patlak veriyor ve kısa bir süre sonra kendisi sürgüne gitmek zorunda kalıyor. Yani Fransa ne zaman büyük bir sarsıntı yaşasa, bu sarsıntı Hugo'nun hayatında ve eserlerinde dev bir yankı buluyor. Ülkesinin kaderiyle kendi kaderi adeta iç içe geçmiş gibi.
E tabii ki Victor Hugo deyince akla ilk ne gelir? O ölümsüz başyapıtları, Sefiller ve Notre Dame'ın Kamburu. Ama bir dakika, bu kitaplara sadece birer roman demek, onlara yapılabilecek en büyük haksızlık olurdu. Çünkü her biri aslında dönemine damga vuran güçlü birer toplumsal manifestodur.
Evet, bu iki dev eser bambaşka hikayeler anlatıyor gibi görünse de aslında aynı amaca hizmet ediyor. Bir yanda Notre Dame'ın kamburunda toplumsal ön yargıyı, kalabalıkların ne kadar acımasız olabildiğini görüyoruz. Diğer yandaysa Sefiller'de yoksulluğun, adaletsizliğin ve bir kurtuluş arayışının destanına tanık oluyoruz. Ama sonuçta ikisi de aynı şeyi haykırıyor. Toplumun en dibe ittiklerinin, dışladıklarının yanında duruyor ve o kemikleşmiş düzeni kökünden sarsıyor.
Özellikle Sefiller üzerinde biraz durmak lazım. Şöyle bir düşünelim, bu kitap neden yazıldıktan yüzyıllar sonra bile hala bu kadar güçlü? Neden hala bizi bu kadar etkiliyor? Çünkü adalet, sevgi, merhamet ve insan onuru gibi asla eskimeyecek en temel meseleleri ele alıyor. İnsanlığın en can alıcı sorularını sorduğu için de ölümsüzleşiyor.
Tabii ki Hugo'nun dehası sadece bu iki romanla sınırlı değil, asla. Mesela Bir idam mahkumunun son günü diye bir eseri var ki, idam cezasına karşı yazılmış en güçlü metinlerden biridir. Ya da doksan üç romanı, Fransız devriminin o karmaşık kanlı yüzünü o kadar net anlatır ki, işte bu eserler de bize onun ne kadar geniş bir alanda, ne kadar korkusuzca yazdığını gösteriyor.
Peki bu büyük yazar mücadelesini sadece kitap sayfalarında mı verdi? Elbette hayır. Şimdi hikayenin başka bir yüzüne bakalım. Hugo'nun kalemini adeta bir kılıca dönüştürdüğü o amansız siyasi mücadelesine ve nasıl açık sözlü bir aktivist haline geldiğine.
İşte burası çok önemli. Hugo'nun o güçlü siyasi inançları onu yönetime, yani rejime kafa tutmaya itti. Ama bunun çok ağır bir bedeli oldu. Uzun ve acı dolu bir sürgün hayatı. Fakat ne kadar ironik değil mi? Onu susturmak için gönderdikleri sürgün onun sesini daha da gürleştirdi ve halkın gözündeki kahramanlığını pekiştirdi.
Şimdi karşınızda tek bir sayı var, on dokuz. Bu rakam tek başına belki pek bir şey ifade etmiyor. Ama aslında arkasında Victor Hugo'nun hayatındaki en büyük fedakarlığın hikayesini saklıyor. Evet, tam on dokuz yıl. Victor Hugo'nun inandığı değerler yüzünden vatanından uzakta sürgünde geçirdiği süre. Dile kolay, neredeyse bir ömrün çeyreği demek bu. İşte bu akıl almaz fedakarlık onu yıldırmak yerine tam tersi bir etki yarattı. Sesini daha da yükseltti, onu ahlaki bir sembole dönüştürdü.
Peki, tüm bu fırtınalı hayattan, bu dev eserlerden geriye ne kaldı? Hadi gelin, son olarak Victor Hugo'nun neden hala bu kadar önemli olduğunu ve bize bıraktığı o ölümsüz mirasın ne anlama geldiğini toparlayalım. Mirası gerçekten çok büyük. Birincisi, romantizm akımını alıp zirveye taşıdı. İkincisi ve belki de en önemlisi, o güçlü kalemini her zaman toplumsal adalet için kullandı. Tiyatroya, şiire getirdiği yenilikler de cabası ama en temelde yaptığı şey şuydu. Eserleriyle yoksullara, toplumun dışladıklarına bir ses, bir kimlik verdi.
Sonuç olarak Victor Hugo bugün bile bize şunu hatırlatıyor. Sanat sadece estetik bir keyif değildir. Sanat güce meydan okuyabilir. Sanat insanlık için savaşabilir. Hugo işte bu fikrin yaşayan, nefes alan bir sembolü olmaya devam ediyor. Ve bu bölümü akıllarda kalacak bir soruyla bitirelim. Victor Hugo, adalet, yoksulluk ve vicdan üzerine tam iki yüz yıl önce yazdı. Peki onun o büyük soruları bugün bizim dünyamızda hala geçerli mi? Onun insan onuru ve merhamet için yaptığı o çağrı, iki asır sonra bile hala kulaklarımızda çınlıyorsa bu bize ne anlatıyor? Belki de asıl sormamız gereken soru şu: biz o günden bugüne ne kadar yol alabildik?